İyiyim sen?
İyi ben de. Öyle evde oturmaca.
Yurttasın değil mi şu an? Nasıl gidiyor?
Ben
Ne yaptınız?
İyi gidiyor. Sıkıcı.
Okulda bir gözükmemeye başladın. Görmedim seni okulda.
Bugün gördün.
Bugün gördüm ama öyle bir böyleli gördüm. Bugün Tuana'yı da görmedim. Tuana geldi mi bugün?
Geldi. Bugün beraberdik bayağı.
Aradım, aradım ama çıkışta aramış beni.
Görüşmem var saat birde.
Bir şey yapmadım. Yine yoğunsunuz, bir kol voltalar atılıyor.
Şey, e, ben seni gördüm bir kere. Sen hatırlamıyor musun?
Ben de seni gördüm ama oradan sonra hani bir şey yap... Ha, neyse boş ver. Sen ne yapıyorsun diyeceğim, dondun. <clears throat>
Olursa olabilir çünkü bizde Zeynep, ben, Pınar var bir tane.
Pınar.
Geldim mi?
Pınar dondun. Ha şimdi geldi.
Geldim mi? İnternet kötü.
Ha.
Malum yurtta birçok kişi kullanıyor <laughs> internet.
Yurt hayatını tatmak isterdim yani. Tatmadan sanırım mezun olacağım. Erkek yurdu yokmuş.
Şey, üniversitede tatarsın, boş ver.
Üniversitede de tatmam yüksek ihtimalle. Şey eee, daha yeni geldim mesela, öyle düşün. Yarım saat falan oldu eve geleli.
Ee, bir yarım saat haber vereyim kesin.
Wow.
Tamam canım, öpüyorum.
Eee, şey Berfin'in sesi mi o? Berfin abi.
Evet, Berfin bu. Berfin gel. Gel. Berfin.
Berfin, ne yapıyorsunuz?
Ne haber?
Bir şey söyleyeyim mi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Biz o evi, biz o evi bizimkilerle şey yapıyor olsaydık, paylaşıyor olsaydık, e, Nil'le falan yüksek ihtimalle o evden eser kalmamıştı. Siz bayağı nasıl kullanıyorsunuz? Kaç kişisiniz evde?
Kaç kişi?
Biz kaç kişiyiz? on bir kişiyiz.
Bir evde.
Ha.
Ha.
Ha. <laughs> Ya salonda da kalan var.
Kaç artı? Hmm.
Dört artı bir.
dört artı bir aynen.
Dört artı bir. Ama geniş bayağı ya. O yüzden çok şey değil, sıkıntı yok.
Dairedeki en büyük, bu kattaki mi?
Bugün mutfakta değil.
Bu kattaki en büyük şeymiş.
Bir artı bir mesela kalmak istesem var mı? Ya pardon, tek kişilik var mı?
Kalıyorsan burada kalacağım. Başka bir yerde kalamazsın. Ya,
Allah Allah. Sen şeye gidemedin değil mi? O zaman karantinadaydın. Nişantaşı'na gide Nişantaşı Üniversitesi'nin şeylerine gidemedin.
yok.
Tüh be.
Ben gitmiştim ama oraya.
Berfin gitmişti daha önce. Ben gitmedim. Gidemedim de. Nasip olmadı bana.
Bak, Bayağı kişi yapmaya başladı. Oraya gidiyorlar falan filan. Bir şeyler yapıyorlar. Öyle.
Ya
Sen ne yapıyorsun? Hayatın nasıl gidiyor?
şey yok herhalde.
Korona atlattın. Hayatın nasıl gidiyor?
Ben atlatmadım. Biz atlatmadık.
Atlatmadık ki.
Pardon, pardon.
Ev olduğu için biz de doğal olarak karantinaya girdik.
Riskini atlattın.
Hop karantinaya girince de okula gelemedik.
Ben de bir dönem girdim bu arada sizden sonra. P C R testi falan yaptırdım.
Aa.
Evet evet. Sabah bir kalktım, sesim çıkmıyor, konuşamıyorum.
Hayda.
Vücudum desen kırgınlıktan ölüyor falan. Gitmedim okula birkaç gün. Ondan sonra P C R yaptırdım, gittim.
Geçmiş olsun.
Evet. Taha senle arkadaş edinmek istiyorum. Bugün. Ben zor bir arkadaş mıyım Pınar?
Ne?
Ben zor bir arkadaş mıyım?
Hayır.
Hayır.
Okulda en hızlı edindiğim arkadaşlardan birisi.
Benim de biliyor musun?
En hızlı seninle arkadaş oldum sanırsam.
Ama bana şey diyorlar çok fazla, dışarıdan çok egoistik bir gözüküyorsun.
Hayır ya.
Hayır be. Aşırı tatlı gözüküyorsun dışarı.
Saçmalama.
Ya çok teşekkür ederim.
Tatlı ve samimisin.
Öyle yani. E yok mu bugün bir mutfak macerası bir şey bir şey?
Yapalım istiyorsan.
Geçen gördüm ya, bir u- ya- hadi yapın.
Hadi. Ama şarjım yok. Şarjda şu an telefonum.
Yemek yememiş olsaydım birlikte yapardık bu arada.
Biz de yemek yedik de biraz.
Tamam yapalım bir ara öyle.
Bir ara yapalım. Söz. Bir ara açalım böyle canlı yayın yapalım.
Benim bu böyle yayınlarım vardı bu arada. Geçen sene biz bizim okuldakilerle öyle eğlencesine falan açıyoruz. Yemek yapıyorduk canlı yayında. Pasta falan yapıyorduk. Çok sarıyordu yani.
Yapalım. Bir gün beraber yapalım.
İyi. Bugün menüyü yapın.
Menümüz olsun, onu yapalım.
Aynen öyle.
Ama eski ticaret. Ama Mimar Sinan da böyleydi.
Ee, ne zaman yapalım?
Neysedir yani.
Bugün öyle pratik bir şey yapamayız. Yemek yememiş olsaydım bugün sana zorla yaptırırdım bu arada.
<laughs> Ben de yemek yediğim için bugün yapamam.
Ama öyle. Ne kadar zor ya canlı yayında konuşmak.
Neden?
İnsanlar ne buluyor da konuşuyor? Ne, nasıl sohbet ediyor? Nasıl konu konuyu açıyor?
Bilmiyorum da bu Berk, ay Lori'nin şeyi neden başa tutturulmuş?
Nerede?
Ben de başa tutturuldu olarak gözüküyor.
Aa, Lorta yazdığı şeyi başa tut. <laughs> Nasıl kaldıracağım? Ha, dur. Yorumu baştan kaldır. Ha, kaldırdım.
Hı.
Bir geldi öyle yazdı gitti.
E, canlı yayın aldığımız zaman atamıyoruz değil mi birine?
Ne?
E, canlı yayına birini aldığımız zaman e, atamıyoruz değil mi?
Atı, atabiliyorsun.
Ha, al- almalı mıyım sence?
Şimdi beni atıyor musun?
Hayır hayır. Ge- Geliyor da durmadan buraya.
Allah telefonu.
Berfin yine TikTok mu çekiyorsun?
Ben, ben, ben ne yapıyorsun?
Okulla ilgili bir şey izliyorum.
Okulla ilgili bir şey izliyorum.
Okulla ilgili.
Ha.
Okulumuz çok özür.
<laughs>
Eyvah.
Okulla ilgili bir şey izliyorlar. Büyük ihtimal bizim okulla ilgili değildir.
altmış kişi mi? Edip gel hadi yayına. Baban gittiyse gel artık. Edip de geçen sene e, resim bölümünde olan en yakın arkadaşlarımdan biriydi. Ama gitti okuldan bu sene.
Artık değil.
Hayır hayır yani okulda en yakın arkadaş. Şu an dışarıda görüşüyoruz sadece.
Hmm. Farklı okullarda olmak kadar kötü bir şey yok en yakın arkadaşlar.
Pınar'ın yedi bin takipçisi. Ben normalde bu arada okuldan asla arkadaş edinemezdim. Yani edinsem bile hiç şey dışarıda falan görüşmüyorduk. Ama lisede bu çok değişti.
İşte. Evet, ortaokulda çok öyle bir şey olmuyordu.
Aa ben bunu izlemiştim. Burada kimler vardı?
Ortaokulda samimi şey boş geliyorlardı bana çünkü. Aa, Nil eğer müsaitsen gel hadi.
Nil geldi.
Hiç beklemediğiniz kişiler oldu. Gerçekten.
Nil.
Sadece görünüş.
Bir dakika çıktı mı?
Ne için sırtıyor sırtıyor? Yapmayın.
Dur, şuradan bakacağım.
Efekt yapalım bakalım.
Ben yapamıyorum ya. Ekleyemiyorum. Edip gel ya baban varsa ne olacak yani? Yapamıyorum, tıklayamıyorum. Kaç yaşındayız biz Pınar?
Ne?
Biz kaç yaşındayız?
Bilmem kaç yaşındayız biz daha.
Ee, ben on yedi yaşındayım.
Ben on beş yaşındayım.
Tıklayamıyorum. Çok hızlı akıyor. Neyse. Ee, bunu bunu soruyorum işte.
Ee?
Ne ne buluyorlar konuşmak için? Canlı yayın yapıyorlar bir saat.
Harbi böyle bayağı havadan sudan giriyorlar.
Pınar sen de yemek yapmadın ki bize malzeme çıksın. Hadi yap bir şeyler yap.
Hemen yapmaya gidiyorum.
Evet hadi.
Ama aç değilim. Aç olsam gerçekten yaparım sana.
Ama şey yap. E, neydi onun adı?
Eğlencesine böyle ama.
Hmm, yulaf yap hadi.
Yulaf yok. Mısır gevreği yapayım mı?
Hadi onu yap.
Ya bir mısır gevreğini şey koyacağım, süt koyacağım ama. Niye?
Tamam. Tamam onu yap işte. Ha illa beni uğraştıracaksın yayına, yayına geldiğime pişmanım şu an falan.
Taha. Zor şeyler. <laughs> Hayır ya. Ben şimdi ne diyeyim?
Soru cevaplayalım bence. Chat'ten soru cevaplayalım.
Evet, hadi soru sorun bize, bize cevaplayalım.
Sen Pınar sen yine biraz influencer'lığa soyunmuşsun. Bende hiç yok o. Bana yardımcı ol.
Tuana sağ olsun birazcık ucundan ucundan <laughs> girdik bir şeylere.
Pınar kaç yaşındaymış? Öyle bir soru gelmiş. on beş yaşında. Ergi nokta com. Okey. Tuana nerede? Tuana'nın nerede? Bu sorular hep sana da geliyordur değil mi?
Evet.
Kadir yok mu yalnız? Kadir ne?
Berfin niye bu kadar güzel demiş. Berfin
Berfin, niye bu kadar güzelsin?
Efendim. Ay gerçekten öyle mi?
Evet öyle yazmış.
öyle ya.
Kamera
Takım tutuyor musunuz yazmışlar. Ben takım tutmam.
Ben diyorum.
Mantıksız geliyor.
Galatasaraylıyım.
Pınar Tuana ile aynı sınıfta mısın?
Aynı sınıfta değiliz arkadaşlar biz Tuana'yla. Bugün, bu sene sınıfımız iki. Arkadaşlar bu sene sınıfımız ikiye ayrıldığı için şey biraz.
Ben böyle hepsini okuyormuşum değil mi?
Hayır, İstanbul'dayım.
Ha şöyle de açabiliyoruz dur. Ee, böyle de açabiliyoruz bak.
Tamam farkındayım ama duramıyorum.
Nasıl?
Ekrana getiriyorum. Ee, okulunuz dersler tam olarak nasıl demişler. Bence çok mantıklı bir soru. Bunu cevaplayabiliriz.
Hadi cevapla Taha.
Ee, dokuzda ağırlıklı olarak kültür dersleri görüyorsunuz.
Çok...
İşte matematik, e, fizik, Türkçe vesaire, edebiyat vesaire. Ee, gitgide işte onuncu sınıfta, on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta alan dersleriniz artıyor ve kültür derslerinizin sayısı azalıyor. Ee, bizimki biraz daha şey e, rahat bir bölüm, sinema T V bölümü ama Pınarlar ölesiye çalışıyorlar diye biliyorum.
Ne?
Bizim hani bizim bölüm biraz daha rahat ama sizin bölümde ölesiye çalışıyorsunuz diye biliyorum ben.
Evet.
Bayağı.
Daha kameraya girme diye mantıklı bir e, başka soru. Nasıl? Ha, şuradan değiştiriyorum.
Bomba geliyor, hazır mı?
Saat kaçta okuldasın? Bu çok mu özel bir soru ya? Okuduğunuz okulun nakil sistemi ne zaman kapanacak? Hiçbir fikrim yok.
Taha beni duymadı. Taha duydun mu beni?
Ne, duymadım. Tekrar söyle.
Ben boyadım. Nasıl olmuş diyorum.
Saçlarını mı boyadın?
Evet.
Hafif biraz daha siyah mı boyadın?
Siyaha boyadım.
Ha, iyi güzel olmuş. Ben çok fark edemedim ama.
Fark ettim. Ya burada pek belli olmuyor da okulda yarın bakarsın.
Okulda fark ettim bu arada. Bir- Ama sen, senle okulda konuşamadık ki. Hemen kayboldunuz. Sürekli kayboluyorsunuz. Okulda herkes sürekli kayboluyor.
Bir şey teneffüste kaybolmamız çok normal değil mi?
Okulda
İnmemizle çıkmamız bir oluyor.
e, mantıklı. Artık şeyimiz de ne zaman Bursa'ya gideceksin?
Kim bilir bu kim?
Allah bilmem.
Çizeceği
Artık ne alaka?
Böyle bir şey. Ne? Ne gördün? Göremedim.
Bir şey gördüm. Oha sevgili misiniz?
Pınar bunu açıklama zamanı gelmişti.
Evet daha. Ee, arkadaş
Ya- Yazılıp çiziliyor. Hakkında konuşuluyor.
yani çok soru aldık. Biz <laughs> sabredemiyoruz artık.
Evet. Evet. Yazılıp çiziliyor. Çokça soruluyor. Doğru. Biz arkadaşız.
Evet biz arkadaş.
Biz arkadaşız.
Sana ne ya? Berfin laf atıyor da bana.
Benim burcum akrep.
Mucize.
Abi okulun sürekli bilgisini mi yapacağım? Ha, anlattım az önce arkadaş. Oha bu burada.
Ailenden ayrı. Hmm, zorlanıyorum elbette.
Ama sesinle çok güzel eşlik ediyorsun. Seviliyorsun.
Konuş daha.
Sen de.
Berfin yine.
<laughs>
Şimdi şey yapacağız, edebiyat yapacağız.
Aa Merve ablam geldi. Merve abla hoş geldin.
Merve abla hoş geldin. Ee, şey
Pınar Burcu'nu. Burcum Kova.
tam bir kovasın bu arada ya. Oh my God.
Drama Queen yaşıyor o evde arkadaşlar. O evde bir drama queen var.
Dur susun sessiz. Oh, gerçekten kova mıyım tam bir?
Gerçekten tam bir kova. Bu arada Akrep burcu olmayanlar burç sahibi değil. Akrep burcundan daha iyi bir burç yoktur. Buna da imzamı basıyorum. Altına imzamı atıyorum.
<laughs>
Hmm, Kim kimi öldürüyor diye soruyorlar. Çok mantıklı bir soru biliyor musun?
Ya
Berfin,
Berfin açıklama yapmak ister misin?
Berfin buraya gelip basın açıklaması yapman lazım.
Çok komik bir şey gördüm, ona güldüm.
Çok komik bir şey görmüş ama çığlık atma gereği duymuş. Komik bir şey görmüş.
Gülemiyor çünkü arkadaşlar. Berfin'in e, yanak kaslarında e, genetik bir rahatsızlık var. Bağırarak tepki gösteriyor. Kesinlikle gülemiyor.
<laughs>
Pınar'ın yapabildiğini yapamıyor yani.
Evet. Benim yapabildiğimi yapamıyorum.
Esas Pınar.
Tuana gelmiş.
Tuana gelmedi.
Pınar. Pınar.
Gelmiş.
Hı. Yo gelmedi.
Tuana Koç.
O kim?
Tuana beni aramışsın bugün görmedim.
Tuana gelmemiş ya. Nerede?
Gel.
Tuana gelseydi. Yani canlı yayın
Yok canım burada şu an. Allah Allah. Bir dakika dolandırılıyor muyuz?
gelmedi gelmedi. O isim benzerliği.
Zeynep. Yemin ederim bu Zeynep.
Bak fake ediyorlar.
Bu arada bu Esen böyle.
Ben senin kimi anladığını anladım zaten.
Bir dakika ya özür dilerim. Bir fake yedim de.
Sensin.
Arkadaşlar bunu bana yapmayın. Diye ben üzülüyormuşum.
Anne bakış. Seni.
Profesyonel bir dolandırıcılık ama güzel beğendim.
Ha, değil mi?
Oo.
Elifçim hoş geldin.
O sana kesin.
Ben yazmış gördün mü?
Ee, ne?
Ben Tuana değilim yazmış gördün mü diyorum.
Gördüm gördüm. Ee, demişler ki yurtta yaşamak nasıl? Nasıl işliyor? Nasıl hani?
Böyle mi diyor?
Yurt değil aslında burası yani tam bir ev. Arkadaşlarınızla eve çıkmışsınız gibi de.
Geç geç çok boş.
Yani arkadaşlarınla iyi anlaştığın arkadaşlarsa zaten çok eğlenceli bir ortam oluyor burası. Mesela Berfin'le gayet iyi anlaşıyoruz.
Yani
Oo.
ben Tuana da yurtta kalıyor zannetmiştim.
Ne oldu böyle şeyler oldu?
Videoyu gördüysen belki.
Evet.
Diyorsun.
Neyse. Ee, bir dahaki yayında şimdi biz yemek yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee, şimdi Pınar baby influencer olduğu için beni de hazırlıyor ve hani content buluyoruz. Bir dahaki yayında da yemek yapacağız. Ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Tatlı mı yapalım? Tuzlu bir şeyler mi yapalım? Elif gelmek istersen gelebilirsin bu arada. O
Ee, fırını kullan. Çünkü fırın çok mesela yarım saatte olacak şeyi bir saatte yapıyor.
fırın mı kullanacağız?
Fırın kullanmadan yapalım bir şeyler.
Mimar Sinan Zeyve'de koy.
Hmm, fırın kullanmadan ne yapabiliriz? Sen de öyle bir şey söyledin ki. Tamam, ben buldum. Ben buldum. Ne yapalım biliyor musun?
Her şey Zeynep'e
Ee, ortaya makarna koyuyorlar, köşelere malzemeleri koyuyorlar ya. Sadece tava kullanacağız. Bulaşık bile çıkmayacak. Yurttasın bak seni düşünüyorum.
Evet, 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 evet.
Bulaşık bile çıkmayacak. Öğrenci dostu bir yemek olacak.
Tamam.
Yakışıyor.
Çok iyi.
Adamın gözleri kısılıyor.
L G S puanını söylemeye yüzüm yetmiyor. <laughs> Çok yüksek bir puan.
Ee, L G S'ye girmedim.
Aynen, L G S'ye girme.
Bu ne belir?
İşte Tuana şimdi geldi.
Onu göstereceğim size. Onu arıyorum. Ha, bu muydu? Hayır.
Bu arada Tuana'nın orijinaline bakıyordum. Orijinali fake'inden profil fotoğrafı daha fake.
O gösterdi. Bana da
Tuana az önce beni kandırdılar ya. Bir de şey diyorum. Tuana bu sabah beni aramış. Neye gülüyorsun sen şu an? Tamam kapatacağız birazdan. Sıkıldım ben anladım.
Ben senin hayranım yazısını.
Bir şey var, onu izletmek istiyorum size de nerede olduğunu bilmiyorum.
Hop geri geldim.
Çok komik. Sıçra
O zaman bir dahaki yayında o makarnadan yapıyoruz.
Aynen öyle o makarnadan yapıyoruz. Ben chatle uğraşıyorum. Chat'i büyütmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Boş ver.
Ee, neyse. Tuana yok arkadaşlar çıktı.
Öpüyorum.
Ee, so ne?
Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum. Ee, bu orijinalse ha, değil. Okey neyse. Kapatıyorum o zaman. Ben de sıkıldım. Çok zor bir işmiş.
İstenlik bilgisi.
Hiç benlik değil. Ben yazıp çizeyim başkası oynasın yani bana ne. Bir dahaki yayında o zaman e, mutfaktayız. Bir dahaki yayında ne zaman yaparız bilmiyorum. Önümüzdeki tüm günlerde evde değilim. Artık Allah buradan sonrası Allah-u Teala'ya emanet. Haydi bakalım diyorum.
Ben
Ve yayını burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Pınar'cığım sana da. Görüşürüz.